Merhaba değerli müşterilerimiz. Bildiğiniz üzere biz Çınar Market olarak hediyeleşmeyi seviyoruz. Daha önce Çınar Ekmek Fırını'nda ekmek alan müşterimize altın hediye etmiştik. Daha sonra Çınar Marketler olarak noter huzurunda çekiliş yaparak beyaz eşyalar, telefon, küçük ev aletleri gibi hediyeler vermiştik. Daha sonra noter huzurunda çekiliş yaparak araç hediye etmiştik. Genel olarak her yıl kış öncesi marketlerimizde büyük indirimler yapıyoruz. İnsanların temel ihtiyaçlarının karşılanması için. Şimdi sizlerin karşısına daha büyük bir hediyeyle geliyoruz. Yeni sektörümüz olan Çınar Emlak'ın katkılarıyla sıfır iki artı bir daire hediye etmeye karar verdik. Kazancını müşterisiyle paylaşan market yine paylaşmaya devam ediyor.